Merhaba arkadaşlar, ben Zigi Zigi Baba. Saints Row dörtten karşınızdayım. Bu sefer öylesine bir görev çekeyim diyeceğim. Bu arada birkaç duyuru yapacağım. Şimdi öncelikle arkadan gelen sesler için özür dilerim. Misafir var evde. Ha, diğer bir diğer duyuru şey, okullar açıldığından dolayı sadece hafta sonları bilgisayar açabileceğim. O yüzden haftadan haftaya video çekmeye çalışacağım veya o yasak kalkarsa yine her zamanki gibi devam edebilirim. Şimdi size bir görev videosu çekeyim. Ha, bu arada baştan söyleyeyim. Ben hile yaptım. Hile de nasıl bir hile? Ben D L C'lere para verdim. O D L C'ler de bana hile verdi. Bakın bunları verdi. Ben bunlara para verdim yani. Kullanma hakkım var. Bunlara saçma sapan yorumlar yapmayın. Tamam mı? Neyse devam edelim biz. Bir görev alalım. Kinzi'den. Gidelim bakalım. Ha, Kutay diye bir arkadaşım bir şey istemişti benden. İlk önce onun istediğini yapayım. Şu silahı kullanmamı istemişti. Özellikle bir kızla. Ben de kullanayım bakayım. İstediği olsun. Yeni tanıştık ama sevdim yani arkadaşımı. Al. Al istedim bu olsun. Al. Al soktum fırlattım al. İnşallah izlemişsindir. Neyse ben göreve gitmeye de başlayayım. Bayağıdır vi-, video çekmiyorum derseniz müsait değildim. Okul hazırlıkları falan işte. Bugün müsait olabildim. O yine olamadım aslında da evler, evde misafirler var. Yine çekeyim dedim. Sorun olmaz. İnşallah sizin için. Ha, şimdi göreve geldik. Herhalde Genki Murder'ı gösterecek.
Welcome to Mine Over Murder!
Tanıtacak.
The rules are simple. Each scoring area contains a variety of floating rings.
Ben oyunu dördüncü kez bitiriyorum şu an. En zor seviyede zorluk derecesi.
The color of the ring denotes the type of object you need to throw it through.
Zevkli bak aktivitelerden bir tanesi bu Genki. Telekinesis tekniğiyle yapılıyor.
Welcome to Professor Genki's Mine Over Murder!
Bu Genki malzemeleri kırmızıya, arabalar maviye, sonra insanlar yeşile.
Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord, Zinyak.
Tabii benim şeyde Telekinesis'te Arc Lightning özelliği olduğu için her yer elektrik çarptırıyor.
As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation, our contestant has gained the power of telekinesis.
Şimdi devam edelim biz. Saints Row The Three'de D L C aldıysanız onda da Genki Murder şey, şey vardı yarışması.
But they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today.
Bunun bowling tarzıydı.
Was so eager to join forces with Zinyak.
O aldıysanız D L C'yi ama artık satılmıyor Türklere.
This should make for an interesting addition to the Genki family of games.
Türklere sadece Horror Pack diye bir D L C satılıyor.
Right you are, Bobby. So let's meet our contestant, the winner of Genki Bowl seven, and our favorite contestant, the President of the United States.
Neden böyle? Neden ayrım, ayrımcılık yapıyorlar anlamıyorum. Türklerden de bayağı hayranları var ama herhalde yasak koyuldu çünkü cinsel içerikli bir oyun.
Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach?
Ama koymaları biraz saçma olmuş ya.
<laughs> Too soon, Bobby. Too soon. Let's get to the action.
Ben memnun olmadım.
So, Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game?
Mesela bir arkadaşım alacaktı. Sırf alamadı diye torrent indirdi.
Submachine gun is a fine weapon, but nothing, nothing compares to the unlocked potential of the human animal.
Ya insanları torrent indirmeye zorunlu bırakıyorlar. Sonra neden? Neden bir torrent indiriyorsunuz?
Super speed, super jump, and moving things around with the power of your mind.
Sonra Türkçe oyun çıkmıyor sizin torrentleriniz yüzünden. Nah sizin torrentiniz yüzünden. Adamlar bize D L C yapmıyor ya.
I'm expecting high action and lots of flailing bodies.
Biz onlara para mı ödeyeceğiz bir de?
<laughs> Makes you wish you had superpowers, doesn't it, Bobby? I'm just happy not to be stuck in a vat full of foul-smelling nutrient milk, reliving my worst fears for all of eternity.
Neyse bir araba yok ha.
You and me both, Bobby. You and me both.
Silver'e düştü ya. Of, ne güzel gold'tu.
Can you imagine Genki and Zin? And that's it for our first match.
Bitti.
Excellent job by our contestant.
Bu kadarcık mıydı? Neyse bir görev daha yapalım. Bu kısa oldu. Çünkü bir müddet video çekemeyeceğim için bol bol izlersiniz. İnşallah. Kafamdaki de Obama maskesi. D L C'den. Hayır, normal bir görev gelsin. Öğretme görevleri sıktı. Heh. Mart, Matt Miller'i kurtaracağız.
All right, we got Sid. So, how do we use him to get Matt?
Um, are you really sure about this?
Bir saniye.
I mean, I know he can help, but it's Matt Miller.
Ha, geldim.
Kinsey, if he can help us find the others, then yes, I'm certain. How does this work?
İşte yani.
Well, I give Sid the proper cipher to connect to Matt's personal simulation, and he opens a gateway.
Biraz o D L C işi saçma.
All right, let's go get the kit.
Proxy ayarlarından Steam, Steam sitesine girdik. Yabancı I P'si ile yabancılara gözüküyor. Tam yirmi iki tane Saints Row The Third D L C'si. Ama Türklere geldim bir tane Horror Pack. O da zombi kıyafeti, panda kıyafeti, sonra kurt adam kıyafeti. Zaten bunlar, onlar Saints Row dörtte yani bunda D L C'siz, D L C'siz olarak var. Represent'ta. Ne anlamı var? Adamları deli ediyorlar abi. Lan ne oluyor? Hadi nerede bu görevde? Nedense her yere bu kafeden giriyoruz. Bu kafenin özelliği Saints Row The Third'de oyunun sonunda Shaun D'yi kurtarmayı seçmediyseniz burada Shaun D'yi anmıştık. Anma töreni yapmıştık.
Matt Miller, self-proclaimed hacker guy, ran all the cyber terrorism for the Syndicate back in Steelport.
Sonra toplantılar hep buradaydı. Kinsey bunun altına saklanıyordu.
Now he's out.
Yani anısı var bu kafenin. O yüzden buradan giriyoruz.
Kinzie, how am I supposed to rescue Matt without a weapon?
Saints Row Detroit'te bir görevde Matt Miller'la kapışırken böyle
Well, you don't have superpowers either.
Whoa, whoa, whoa.
oyunun sonlarına doğru
Why the fuck are there giant words in my face?
burada kapışmıştık.
It's a command prompt.
Burası Matt Miller'ın mekanıydı.
Just give me a second.
O yüzden kurtarmak için buraya geldik.
Oh, hell, not again.
Evet, iki, iki boyutlu tank.
Damn it! The camera's screwed up. <sighs> I just have to deal with it.
At least this ain't my first time at the top-down tank rodeo. Hey, Kinzie, you gonna fix this or what?
Vay, ne iki boyutlu ama grafikler böyle patlama efekti falan.
I'm trying, but I'm not used to the code they're using. Give me a second.
Baya güzel.
Knew I'd win.
Hiç böyle adam gibi görev videosu çekmemiştim. elli dokuz dakika bir son görev çekmiştim.
Would it be as simple as three D?
No, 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 no! Don't put in a space!
Oops, sorry. Finger slipped.
Bu Kinzie sinir ediyor bizi ya. Biz onun başkanıyız, o emirlerimize itaat etmiyor. Ama ondan sonra özür diliyor tabi. O da başka. Sonra sevişiyoruz filan. Hadi bir üç boyutlu olsana. Heh.
Finally!
There should be three data towers controlling the security to Matt's prison.
And I just blow this thing up, right?
Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone.
Evet, gidelim bakalım.
I must say, I am amused at this attempt to save a man who tried to kill you.
Bu üç boyutlu dünyayı ben beğenmiştim. The Street'te ejderhaya dönüşüyorduk Matt Miller'la kapışırken.
Actually, twice. No, three times.
All the same, what is it you hope to accomplish? Mister Miller is beyond your help.
Şimdi kurtarmak için Matt Miller'ın mekanına geldik.
You care if I try?
Very well. Your futile attempts do entertain me, after all.
Yep, I did that.
Böyle kiberton'dan kapışıyoruz. Kübertonlarla.
Lots of firepower here, Kinzie.
Destroying the tower should destroy the tanks with it.
Miss Kensington is rather astute for a human.
Yeah, well, big towers controlling security on a linear path.
Tanklar bazıları tek yiyor, bazıları tek yemiyor.
Not very creative for your superior intelligence.
O ne saçma bir şey, onu anlamadım.
Oh, touche.
Bizim tankımız böyle elli altmış mermide ölmüyor. Onların tankı tek de gidiyor.
That's two. One more to go.
O da saçma.
Oh, wanted to thank you, by the way, Kinzie.
Ama öyle
For what?
Well, I'm in cyberspace, and I haven't yet turned into a sex doll or a toilet.
olsaydı ne anlamı kalırdı iki saat öldürmeyle. Bu da önümüze duvar yapıp duruyor.
<laughs> Something the same thing.
Zinyak her yeri hackledi ya.
God, are you still mad about that?
Bir bitmedin Zinyak, bir eri be, bir eri.
So sorry.
It's something that kind of sticks with you in your nightmares.
Hangi pislik köpek attı da bu geldi dünyaya? Kemik lan kemik, ne köpeği. İyice kafa gitti benim. doksan gün boyunca hiç uyumadan, yatmadan oyun oynarsam böyle olur.
Our country proud.
Sakın evde denemeyin. Destroy gate key. Şimdi kapanacak bu, kilitlenecek. Kilitleyecek pit Zinyak.
All right, last tower's going down.
Oh, I don't think it should be that easy for you.
Al işte, kilitlendi.
He's made the tower invulnerable. Hang on, I'll find a workaround.
Oyunun sonunda böyle tüm getaway'ler kilitlenirken orada ikinci kodları girerken böyle yukarıda yine kodları giriyor. Orada bir, gör-, bir şey gördüm ben. Dead Island X Saints Row Coming iki bin on beş diyordu. Herhalde iki bin on beşte öyle bir oyun gelecek. Oyunları seviyoruz'da paylaşmıştım hatta.
Getting swarmed here.
Wait, let me try something.
Ya hadi be, ne sıkıcı görevmiş. Aha, motor sürme yeri. Cecil spamladı.
Okay, this'll work.
Bu motor vardı.
Yet again, I am impressed by Miss Kensington.
Murat, Murat'in arkadaşı bu motor.
Though this attempt is as futile as the life of most humans.
üç dakika içinde kuleye gitmemiz gerekiyor. Ben gitmiştim.
Oh, look, an alien with a superiority complex.
Niye söylüyorsam artık.
Surprising.
Size tekrar çekiyorum yani.
Though this sentiment comes from more than just a zin, my dear. Tomorrow and tomorrow and tomorrow keeps in this petty pace from day to day, to the last syllable of recorded time.
Motor biraz bok gibi olduğu için. Bir de ben sürme özürlüyüm biraz.
And all our yesterdays have lighted cool the way to dusty death.
Neyse gidelim bakalım ne olacak sonunda.
Oh, out, brief candle. Life's but a walking shadow, a poor player that struts and frets his hour upon the stage, and then is heard no more.
Buraları Matt Miller kırmızı mıydı, mavi miydi, neydi? Şimdi yeşil olmuş, değişmiş. Herhalde patch atmış serverine.
It is a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying
Sonra Zinyak burayı hackleyince böyle olmuş. Ee,
It's a quote from Macbeth.
ben Minecraft'a başladım.
Never did like that.
Minecraft videoları da çekebilirim. İsteyen olursa tabi. İlla ki isteyen olacaktır. Saints Row'da dörtten vazgeçmiştim video çekmekten artık. Ama çoğu insan yine devam etmemi istedi. Çünkü güzel oynuyormuşum veya güz-, güzel çekiyormuşum. Abonelerim sağ olsun. Yani çok abonem yok da yetmiş altı tanecik. Biz de büyümeye, büyümeye çalışıyoruz işte. Diğer kanallara saygım sonsuz. Onlara özenecek hiçbir şey yapmadım. Bu arada mikrofon biraz arızalı yine. Özür dilerim. Hop pazar. Of ne sıkıcı bölünmüş be.
Bir de şu dörtte böyle motorun, arabanın çizilme şeyi böyle bayağı saçma olmuş böyle. Ne böyle bu? Çizilme grafiği acayip dandik.
You're coming up on Matt's prison.
Böyle kare kare bir şeyler işte.
How am I getting him out without any weapons or a key?
Chances are it's not a standard behind bars sort of prison.
E ne ara otuz saniye oldu herhalde,
He'll just have to wing it.
Normally you yell at me.
hard'da oynuyorum diye.
Oh, and since I can't see what's going on in there, doubt I'll be able to help you either.
You just keep those reassuring
Neyse gidelim, geldik bile. Her yeri hacklemiş bu zinyak ya. Matt Miller'dan da zeki çıktı.
See? What's going on?
Herhalde çıktık simülasyondan. Ne? Fire et mi? Düştüm ya. Düştüm diye herhalde. Şimdi en baştan motor süreceğim. Ya oha be.
Yet again, I am impressed by Mister Kensington.
Neyse bu sefer daha çabuk olmaya çalışacağım. Özür dilerim.
Though this attempt is as futile as the less of most humans.
Mal gibi düştüm.
Oh, look, an alien with a superiority complex. Surprising.
Though this sentiment comes from more than just the Zin, my dear. Tomorrow and tomorrow and tomorrow creeps in this petty pace from day to day, to the last syllable of recorded time.
Ya bunlar camın önünde ne konuşuyor bu kadar ya?
And all our yesterdays have lighted fools the way to dusty death.
Ha iyi herhalde, yakındayız biraz. Yok değiliz lan, ne yakın.
Our brief candle, life's but a walking shadow, a poor player that struts and frets his hour upon stage, and then is heard no more.
T V'sindeyiz anasını. İyi, bu sefer daha güzel sürdüm herhalde, daha erken varırız oraya. Size sıkılmazsınız, özür dilerim.
It is a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing.
Öldüm. Ama her oyuncu ölebilir yani. Pardon, ölebilir değil. Başaramaz.
Ha! What idiot said that?
It's a quote from Macbeth.
Never did like that guy.
Metro Last Light videosu çekecektim. Bir görevde takıldım. Vazgeçtim, sıkıcı bir oyun zaten. Hep atmosfer aynı. Siz de sıkılırsınız. Ben de sıkıldım. Sonra ne çekecektim başka lan? Battlefield çekecektim. O da senaryosu falan bok. Orijinalini alınca multiplayer'ini çekerim artık. Bir oynamayı öğreneyim single'da. Sonra Outlast videosu çektim. Onda da oyunun sesi çok yüksek oldu. Benim sesim çok az oldu. Benim sesimi duymak için bilgisayarın sesini açsanız oyundaki seslerden siz de korkarsınız. Ben videoda on dokuz dakika çektim işte.
You're coming up on Matt's prison.
How am I getting him out without any weapons or a key?
Açıkçası altıma sıçtım.
Chances are it's not a standard behind bars sort of prison. He'll just have to wing it.
Bu videoda bayağı uzun oldu herhalde, sinir oldum.
Normally you yell at me. Wing it.
Oh, and since I can't see what's going on in there, doubt I'll be able to help you either.
You just keep those reassuring.
Neyse geldik artık, bu sefer düşmeyeceğim.
See? What's going on?
Heh geldi.
Evet.
Before you, a place of choice.
Obama'ya bak nasıl sırıtıyor ya.
Walk through the blue door and continue to face yet more failures at saving those closest to you. Your race will live on borrowed time and will, through your violent arrogance, wind up extinct.
Herhalde iki tane seçenek sunacak. Bir filmde vardı. Kırmızı hap mı mavi hap mı? Bunda kırmızı kapı mı mavi kapı mı?
Walk through the red door, however, and I will release the humans whom I have collected.
Galiba kırmızıdan gidersek ben ölüyordum, insanlık kurtuluyordu.
I will give them amnesty and even a ship from my fleet to do with as they see fit.
Maviden gidersek insanlık ölüyordu, bizim arkadaşlarımız kurtuluyordu.
However, in choosing this door, you will willingly submit yourself to execution.
Öyle diyor zaten altyazıda.
This is the moment where you can prove to be the savior of humanity or its absolute destroyer.
Bakın Saints Row Detroit'te olanlar televizyonda karşımızda. Gangstone Space,
What the hell is all this?
This is your life as it led you to this point.
Cause More Suffering, Save the Human Race.
All your past violence, crimes, and losses on display to remind you of what...
Ne insanları kurtaracağım? Benim canım daha önemli. <laughs> Değil mi yani? Bana ne?
Wait, is that Matt?
Trapped in technology he doesn't understand, in a cyber world he can't control.
Help.
Don't worry, Matt. I'll get you out.
Without Miss Kensington, very doubtful. Ah, yes. I'm quite proud of this one.
Let the heart.
And what am I looking at?
Terror, as personified by your literary culture.
Drink the wine. Wake up.
A dead pirate with a black parrot.
It's a raven.
Drink the milk.
Why does the pirate have a raven?
Ugh.
Drink. Oo, kız fena. Bu Kinsey herhalde lan, benziyor.
Uh, um, how you doing?
Nice outfit. Bitch.
All right, just pick up the phone and we'll get you out of there, Matt.
Hoba. Let's do this. Shut the hell up, Killbane. Punch Killbane. Punch Killbane again. Tekrar vur. Time to go, Matt. Pick up the pan. Bu kadarmış bunun hikayesi herhalde. Neyse buradan önce bitsin görev de. Size sıkılmayın.
Oh, I don't like the idea of us sitting around. Shouldn't we be picking up Matt? The kid could be in trouble.
Keith, you gotta relax. The guy's an M I six agent, for God's sake. He can take care of himself.
You needed help getting out, and you're the commander-in-chief.
That's a really good point. Why didn't we think of this earlier?
Bu zenci gerçekte yaşamış bir adam.
Oh, I did. I'm just not a big fan of Matt.
Kinsey!
Come on! Can't I get some payback? Got a little lost, big deal.
Or he got a little dead. Who knows?
Oh, he's fine. He's probably having the time of his life exploring Zinyak's ship.
Aha, Matt Miller kaçıyor. Tipe bak ya. Süt tam süt. Tipe bak. Bunu seslendiren adamla birebir yapmışlar tipini. Bunu seslendiren adamın yüz, yüzü de böyle.
Kel olmuş lan herhalde, maske takıyoruz diyor Obama. Ben simulation'a girelim. Bir araya çekmeden bitiremem. Biliyorsunuz beni. Evet arkadaşlar, beni tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Up yours!